Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bugünkü tasavvuf okumaları dersimizde inşallah İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Kuddise Sirruh Mektubat-ı Şerif'inin 1. cilt 46. mektubunu ders konusu yapacağız. Mektup Semerkant tercümesinde 259. sayfadadır. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve bizleri mektup muhteviyatından müstefit olanlardan eylesin. Amin. Mektup Seyit Nakip Efendi'ye gönderilmiştir. Bu İmam Rabbani Hazretlerinin yakını olan bir zattır. Kendisine muhtelif mektuplarda göndermiştir. Mektubun konusu çok önemli bir konu. İmanla alakalı. Orada özetle buyruluyor ki Allah'ın varlığı, birliği, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği, Allah katından getirdiği hükümlerin apaçık olup fikir ve delile ihtiyaç olmadığı konuların izahı için yer alan mukaddimeler. Evet, ilimde esas olarak nazari ilimlerde, fen ilimlerinde delil önce bir nazariye kısmı olur, sonra delil olur, sonra ispat olur. Fikir ve delil çok önemlidir. Ama mesele Allah'ın varlığına, Peygamber Aleyhisselam'ın risaletine ve İslamiyet'in hükümlerine gelince bu hususta fikir ve delile ihtiyaç yoktur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Çünkü bunlar apaçık hakikatlerdir diyor ve bize bu mevzuyu işliyor. İnşallah bakalım.
Mektup bir dua cümlesiyle başlıyor. Allah sizleri değerli atalarınızın yolu üzere sabit kılsın. Nakip Efendi Seyit olduğu için burada kastettiği Efendimiz Aleyhisselam ve onun yolu. Önce ceddinizin ilki ve en üstünü olan Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem, sonra diğerlerine salat ve selam olsun. Amin. Bilmek gerekir ki Allah'ın varlığı ve birliği, hatta Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği ve Allah Teala katından getirdiği hükümlerin hepsi apaçık ortadadır. Akli melekeler manevi hastalıklardan ve arızalardan arınmış olduğu takdirde bunları düşünmeye ve ispatlamaya ihtiyaç yoktur. Bu hususta düşünmeye ihtiyaç duymak bir arızanın olmasına bağlıdır. Kalbi hastalıklardan ve basireti kapatan perdelerden kurtulduktan sonra geriye apaçık hakikatten başka bir şey kalmaz. İnsanda hissi melekeler var, akli melekeler var ve bir de manevi melekeler, manevi kuvvetler var. Hissi kuvvetler hayvanlarla insanlar arasında müşterektir. Yani bir kedi nasıl görüyor, kokluyor, insan da aynıdır. Burada bir fark yoktur. Ve o hislerle elde ettikleri bilgileri hayatlarında kullanırlar. Görmek, işitmek, tatmak, dokunmak vesaire gibi. Ama akli melekeler, akli kuvvetler sadece insana mahsustur. Hayvanlarda akli kuvvetler yoktur. Dolayısıyla akli kuvvetlerle elde edilen bilgi, malumat, hayvanların en kamili olan ata misal anlatmaya çalışsak at ondan hiçbir şey anlamaz. En latif bir hayvan olan bülbüle anlatmaya çalışsak o da yine bir şey anlamaz. Fakat akli melekelerde, akli kuvvetlerde arıza varsa bu sefer bu kuvvetlerle elde edilen bilgiler ve ulaşılan neticelerde doğru olmaz, sıkıntılı olur.
Bir de gene insanların kamillerine mahsus manevi kuvvetler var ki onlar da akli kuvvetlerin üzerinde. Onlarla elde edilen bilgileri akli kuvvetlere sahip kimseye anlatmak aynen insanın ata bir bilgi anlatmaya çalışması gibidir. Yani manevi kuvvetleri elde etmemiş insanlar da manevi kuvvetlerle, melekelerle elde edilen bilgilere atın insandaki akli kuvvetlerle elde edilen bilgilere, malumata uzaklığı kadar uzaktır. Tam kamil insan hem hissi kuvvetlerini kullanır, hem akli kuvvetlerini kullanır, hem de manevi kuvvetlerini kullanarak bilgi sahibi olur, malumat sahibi olur. İşte Allah'ın varlığı ve birliği, Efendimiz Aleyhisselam'ın risaleti ve Allah katından getirdiği hükümlerin fikir ve delile ihtiyaç duymaması, akli kuvvetleri hasta olmayan, onlara bir hastalık arız olmayan insanlar için apaçıktır. Ama akli melekeler manevi hastalıklara maruz kalmışsa o insanlar işte fikir ve delile ihtiyaç duyarlar. O fikir ve delile ihtiyaç duymak iman hususunda, bu hususlarda sıhhat alameti değil, hastalık alametidir. Bunun misalini İmam Rabbani Hazretleri büyüğümüz Kuddise Sirruh şu iki bedeni hastalıkla bize izah ediyor. Birincisi safra hastalığı. Safra hastalığına tutulmuş bir insan vicdanında, kendi bedeninde hep acılık hisseder. O insana bal ve şeker verilse, bal şerbeti içirilse veya ağzına bal koyulsa, şeker şerbeti verilse, o vicdanında hissettiği acı sebebiyle bal ve şekerin tatlı olduğu hakikatine maalesef uzak kalır. Balı ve şekeri acı zanneder. Halbuki hakikatte mahiyeti itibariyle bal ve şeker tatlıdır. İşte bu insana bal ve şekerin tatlı olduğunu kabul ettirmek için bu sefer fikir ve delile ihtiyaç vardır.
O fikir ve delillerle ancak ikna edilebilirse, o insan ispat edilebilirse balın ve şekerin tatlı olduğunu kabul eder. Aksi takdirde vücudundaki, bedenindeki safra hastalığı sebebiyle, hissettiği, vicdanında duyduğu acı sebebiyle kendine bırakılırsa o insan bal ve şeker acıdır der. Her ne kadar fikir ve delille ispat edilse dahi gene vicdanında hissettiği acılık sebebiyle zahiren ikna olmuş gözükür ama hakikatte içinde şüphe devam eder. İkinci hastalık İmam Rabbani Hazretlerinin bu meseleyle ilgili verdiği bazı insanların şaşı olması hastalığıdır. Şaşı olan insan karşıdaki cismi, mesela bir şahsa baksa onu iki tane görür. Ve bu gördüğü de kendi vicdanı itibariyle doğrudur. Çünkü görme melekesinde arıza vardır. Ve o insana karşıdaki insanın iki tane değil bir tane olduğunu ikna etmek için fikir ve delile ihtiyaç vardır. Her ne kadar bu fikir ve delille karşıdaki insanın iki değil bir tane olduğu ispat edilse dahi nefs emmaresinin vicdanında hissettiği o iki görüntü onda devam eder ve bir tarafta fikir ve delilin getirdiği yakin, diğer tarafta nefs emmarenin vicdanının ona gösterdiği ikilik arasında gidip gelir. İşte Allah'ın varlığı birliği, Efendimiz Aleyhisselam'ın risaletinin hakkaniyeti ve Cenab-ı Hak katından getirdiği hükümlerin hakkaniyeti apaçık ortada olmasına rağmen nefs-i emmaresi manevi hastalıklara müptela olmuş bir insanın bu hakikatleri idrak etmesi, kabul etmesi ve bu hususta yakine ulaşması bu hastalıklar sebebiyle mümkün değildir. Çünkü nefs emmaresindeki hastalıklar ona arız olan illet sebebiyle o şek, şüphe içinde, hatta inkara içinde bulunmaktadır ve vicdanen bunu hissetmektedir. Bu insana her ne kadar fikir ve delille bunların hakkaniyeti ispat edilse dahi o insan yakine ulaşamaz, imanda yakini elde edemez. Ancak imanın dış görünüşü zahirine ikna olur, imanı o mertebede kalır. Buna mukabil nefs-i emmaresi içinden bir cihetle inkara, vicdanında hissettiği şey sebebiyle devam eder. İşte İmam Rabbani Hazretleri bu misallerden sonra buyuruyor ki, nefs-i emmare şer'i hükümleri inkar etmekte ve onların insan tabiatıyla çeliştiğine hükmetmektedir. Delille ikna olması beklenen nefsin inkarı sürdüğü müddetçe delillerle bu hükümlerin doğru olduğuna dair kesin inanç sağlamak doğrusu çok çetin bir iştir. Kazanılması gerekli olan söz konusu kesin inancın, yani yakinin nefis tezkiyesi olmadan kazanılması çok çetin olduğundan nefis tezkiyesi zaruret haline gelmektedir. Buyurulmaktadır ki "Kad efleha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha." Şems suresi 9 ve 10. ayet-i kerimelerinde Yüce Rabbimiz mealen şüphesiz nefsini tezkiye eden felaha kavuşmuştur. Onu noksana uğratan da ziyana uğramıştır buyurmaktadır. Neticeten İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bu anlattıklarımızla anlaşıldı ki bu açık şeriatı ve pak dini inkar eden kimse şekerin tatlı olduğunu inkar eden kimsenin yakalandığı hastalığın bir benzerine yakalanmıştır. Ve bir beyitle de onun durumunu şöyle tekrar nazara veriyor. Ufukta doğan parlak güneşe zarar verebilir mi? Gözü olmayan kimse eğer onu görmüyorsa. Ne kadar güzel. İşte seyr-i sülükten ve nefsi tezkiye etmekten maksat onların kalplerinde hastalık vardır. Bakara suresi 10. ayetinde işaret edilen manevi arızaları ve kalpteki hastalıkları gidermek suretiyle imanın hakikatinin gerçekleşmesidir. Sözünü ettiğimiz manevi arızalarla birlikte iman bulunuyorsa bu olsa olsa imanın dış yönüdür. Zira nefsi emmarenin vicdanı imanın aksine hükmetmekte ve onu inkardan geri durmamaktadır. Bu şekli imanın hali safralı kimsenin şekerin tatlı olduğuna dair inancına benzer. Nitekim safralı kimse de kendi içinden şekerin tatlı olmadığına hükmetmektedir. Nasıl ki şekerin tatlı olduğuna dair kesin inanç ancak safranın giderilmesinden sonra söz konusu olursa, şer'i hükümlerin hak olduğuna dair inancın da kesinlik arz etmesi nefs-i emmarenin tezkiye edilerek mutmain olmasına bağlıdır.
İşte o zaman iman insanın içten kabullendiği bir şey olur ki bu düzeyde bir iman yok olup gitme tehlikesinden uzaktır. Şu ayeti kerime böyle bir imana sahip olan kişinin durumunu açıklamaktadır. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lehum yahzenun. Yunus suresi 62. ayeti kerime, bilin ki Allah'ın dostlarına ne korku ne de hüzün vardır. O halde değerli izleyenler, ortaya çıktı ki imanda yakin, nefsin tezkiyesinden sonra elde edilebilecek bir husustur. Bunun için de nefsi tezkiye etmek gereklidir. Seyr-i sülûk bunu temin eder. Aslında şer-i şerifin bütün ibadetleri nefsin terbiyesine ve tezkiyesine bakar. Mesela Ramazan-ı Şerif'in orucu farzdır ve onun İslam'ın beş şartından olan bu mübarek ibadetin nefsin terbiyesine bakan hikmetlerinden bir hikmeti de şudur ki, nefis kendini hür ve serbest addeder. Hiçbir kayıt kuyut altına girmek istemez. Canı ne isterse onu yapmak ister. Kendini güçlü zanneder. Halbuki hakikat bunun tersidir. İşte Cenab-ı Hak oruç gibi mübarek bir ibadeti bize emretmiş ki hikmetlerinden birisi de nefsimiz bu manevi hastalıklardan kurtulsun, aczini, fakrını bilsin, hür ve serbest olmadığını idrak etsin, malik değil memluk olduğunu bilsin, hür değil abd olduğunu bilsin, kavi, kuvvetli, kudretli değil, aciz ve fakr içinde olduğunu idrak etsin. Hadisin rivayetinde var, Cenab-ı Hak nefs-emmareyi yaratınca huzuruna celbetmiş ve ona sormuş. Ben neyim, sen nesin? Nefs, Rabbül Alemine ben benim, sen de sensin diye cevap vermiş. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ona çeşitli cezalar vermiş, onu cezalandırmış ve tekrar huzuruna celbetmiş. Aynı suali tevcih etmiş. Nefs gene ben benim, sen sensin demiş. Bu gördüğü cezalardan, çektiği acılardan hiç ders almamış. Neticeten Cenab-ı Hak onu aç ve susuz bırakmış. Gıdasını kesmiş. Bir müddet öyle kalan nefs-i emmareyi tekrar huzuruna celbetmiş ve sualini tekrar etmiş. Ma ene ve ma ente. Ben neyim, sen nesin? O zaman nefs-i emmare, nefs demiş. Ente rabbiyer rahim ve ene abdükel aciz. Sen rahim olan Rabbimsin, ben de senin aciz kulunum. O zaman serkeşlik ve damarını kırmış, firavunluk damarını kırmış, rububiyet iddiasından vazgeçmiş ve Cenab-ı Hakk'ın Rab olduğunu ikrar etmiş, teslim silah etmiş. İşte Ramazan-ı Şerif orucu ve diğer bütün ibadetlerin nefsin terbiyesine bakan hikmeti vardır. İbadetler Cenab-ı Hak emrettiği için yapılır. Semeresi uhrevidir, rıza-i ilahiye bakar. Ama bize menfaatlerinin başında da nefsimizin tezkiye olması, dolayısıyla kalbimizin tasfiye olması ve yakin isteyen Cenab-ı Hakk'ın varlığı, birliği, Efendimiz Aleyhisselam'ın risaleti ve şeriatın hükümlerin hakkaniyeti hususunda yakine ulaşmak için bu terbiyeye mecburuz. İşte Sadat-ı Kiram'ın yolu, seyr-i sülûk programı bu ibadetleri insanı kolayca yapar hale getirmek ve çekilen zikirlerle ayrıca nefsin terbiye etmek, tezkiye etmek neticelerini doğurduğu için bu nefsi tezkiye hususunda seyr-i sülûk programı müracaat edilecek en mühim yoldur, en başta gelen yoldur, en faydalı yoldur. Cenab-ı Hak bu şekilde yaşayıp nefsimizi tezkiye edip imanda yakini elde ederek huzuruna varmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubunu şöyle bitiriyor. Allah Sübhanehu ümmi ve Kureyşli olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bizleri bu mükemmel ve hakiki imanın şerefine erdirsin. En güzel salatlar, en mükemmel selamlar ona ve ailesine olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.